Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda gene ve gene ve gene ve Emre var arkadaşlar. Merhaba da Emre.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar burada arkadaşlar geçen bölüm 10 tane biletimiz kalmıştı burada. Burada gün 3'te 3'üz arkadaşlar. Bugün bitirmek istiyoruz da. Arkadaşlar geçen videoyu izleyenler bilir. Hemen arkadaşlar kanalıma gidip oradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bol yenilgili bir video oldu. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen o video yüklenmiş olur. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum ya? Bunu oynayacağız ya.
Hocam, ay hocam demişim. <laughs> Arkadaşlar neydi? <laughs>
Emre'nin beynini hatırlamasını bekliyoruz şu an. Evet beyin, ne demek istersiniz? Bekliyoruz sizi. Emre'nin beyniyle konuşuyoruz şu an. Arkadaşlar Emre'nin beyni cevap vermiyor. O yüzden ben hızlıca arkadaşlar Emre beynini hatırlaması için beynini of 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 deprem oluyor. Arkadaşlar buradaki ücretsiz ödüllerimizi alalım hızlıca. Hızlı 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 olmalıyım. Ben Sonic'im. Arkadaşlar ikisini aynı anda aldım galiba. Ha, ilk olarak önceki teklif almasın dedi. Hızlı olmalıyım. Hızlı olmalıyım. Ben Sonic'im.
Sen yavaş Sonic'sin.
Arkadaşlar bu arada ben geçen YouTube'da öyle gezinirken arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Arkadaşlar adam şöyle bir başlık atmış. Shadow Sonic'in babası mı? Sizce arkadaşlar Shadow Sonic'in babası mı gerçekten ya? Sizce söyleyin. Yani daha çok bence arkadaşlar da düşmanlar gibi. Hadi Emre, Emre'yi bekliyoruz. Beyninin hatırlamasına <laughs> gerek yok şu an artık bak.
Arkadaşlar beynime biraz tokat attım. Yatağa da beynime biraz vurdum.
Tamam.
Vurdum.
Hadi devam ediyoruz. Korunan göllerden.
Ben kimim?
Sen benim kardeşim olacak. Beynini yatağa vuran bir kişisin. Evet Emre, artık ciddileşmemiz gerekiyor.
Benim adım ne?
Please.
Benim adım ne?
Please. Senin adın Emre adam benim içimden geçiyor.
Benim adım Emre mi?
Senin adın Kemre.
Emre benim adım, yaşasın.
Yok, senin adın Kemre, Kemre.
Yo, Emre benim adım.
Koyun keçi pisliğine Kemre denir.
Bir sus.
Evet arkadaşlar, Emre hareket ederse bekliyoruz.
Ben neredeyim?
Evet, bekliyoruz. Oy arkadaşlar, mükemmel bir... Hiçbir şey alamadık. Adamlar öyle bir oynuyor ki. Ya gel lan buraya, gel lan buraya. Üf, arkadaşlar Emre inşallah şu beynini bir hatırlatmayı bırakıp bir oyuna odaklanacak. Ha bak sen çok kaşındın. Aşırı kaşındın.
Bak sen.
Arkadaşlar adam.
Bak siz aşırı kaşındınız. Bak ben değil, siz kaşındınız.
Lan. Bing, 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 bing.
Kaşındınız.
Arkadaşlar ne yaptım gördünüz mü? Emre vur vur vur. Tamam vur vur. Vur vur.
Çoğunluğunda ben yaptım abi.
Senin yüzünden o... Barack Obama. Ne dediğimi bilmiyorum. <laughs> Ya Barack Obama nereden aklıma geldi şu an şimdi benim? Barack Obama ne alaka? Yeniliyoruz burada ya. Arkadaşlar. Kafa gitti Emre'nin. Emre'nin kafa gitti bu. Şu an Emre'nin telefonuyla ben oynayayım. Emre hadi, izleyenler bekliyor ya. Arkadaşlar Emre'nin beyin gitti. Bu videoya tek devam etmek istiyorum. Bu videoya tek devam ediyorum.
Ay, ben neredeyim? Burası neresi? Abi ne yapıyorsun ya?
Emre hadi ya, saçmalamayacaksan gelebilirsin. Hadi hızlıca. Arkadaşlar ben bu Emre'yle ne yapayım? Önceki videoda da sordum. Lütfen bakın. Bu beni delirtecek. Hayvani bir çocuk ya. Hayvanat bahçesine koysanız maymunlarla arkadaşlık kuracak ya. Yürü git lan. Arkadaşlar Barack Obama saldırıyor.
Böyle öldürürler adamı.
Arkadaşlar 4180 vurdu adam. Öldürdüm. Yaşasın.
Lan sen mi öldürdün? Emre burayı tut. Ben bir operasyon düzenliyorum. Allah Allah Allah.
Ay. <laughs> Ya ya.
Arkadaşlar ben bu kadar güzel bir oynayış görmedim şu an hayatımda. Emre'nin kafası güzel bir şekilde oynuyor. Gerçekten kafası güzel bir şekilde oynuyor. Physical, physical. Lütfen lan vur vur vur. Diğerine vur. Barack Obama'ya vur. Vur Barack Obama. Vallahi delirdik arkadaşlar. Ya artık. Kendim niyeyse gece 3'te kalkan çocuk. <laughs> Arkadaşlar size bir soru. İnşallah maçı kaybeder. Arkadaşlar sorumu sorayım hemen size. Hiç okuldan sonra <laughs> gelince uyuduğunuzda gece 3'te uyandınız mı? Bu soru size yöneliktir.
Sen kimsin?
<laughs> Ya arkadaşlar ya. Lütfen beni kurtarın buradan.
Ve bu ne? Ve video gitti. Video izleyeceğim. Ben nasıl geldim buraya?
Arkadaşlar ben bu videoya Emre'siz devam etmek istiyorum. Emre hadi kış. Arkadaşlar lütfen Emre'ye yorumlarda git diyebilir misiniz böyle uzun bir şekilde? Git diye böyle git. Emreciğim bak. Kafası güzel kardeşim. Hemen benle oynuyorsan oyna, yoksa videoya tek devam etmek istiyorum. Lan Kit'i ben seçeceğim.
Yeah.
Barack Obama. Aklıma gelip gelip duruyor. Hangi sebeple söylediğimi ben bilmiyorum. Arkadaşlar ne oynasam onu da bilmiyorum.
Oynayacağım.
Dünyanın en kötü karakteri. Emre ile oynandığında. Hadi hadi. Arkadaşlar bu adamları yenemezsek ne diyeyim artık ya. Artık ne diyeyim yani ya. Adam gitmiş Buzz Lightyear almış. Burayı tut, orayı tut lan.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar şu an sabrım bacaklarımdan en üst seviyeye çıkmış durumdadır.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lütfen Erdem Köşker'i sinirlendirmeyin.
Gel lan buraya.
Hadi lan. İlk defa güzel oyna lan hadi.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
İlk defa bir güzel oyna. Ya arkadaşlar ben bunu döverim. Yemin ediyorum döverim.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Atla üstüne at.
Gel buraya.
Oh be. Tut burayı, tut burayı, burayı tut. Bup, bip. Ultimi. Arkadaşlar bu arada siz şu nefes borunuzu kapatabiliyor musunuz? Ben kapatabiliyorum bakın. Ama kapatınca çok kötü şeyler olabilir. Siz denemeyin. Sakın. Sonra anneniz bana kızar. Ben sizin annenizle uğraşmak zorunda kalmak istemiyorum. Lütfen, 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 lütfen. Abi, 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 abi lütfen kazanmama izin verin. Arkadaşlar hani adamlar yenilmezlik serisi yapıyor ya. Biz de bu maç şey serisi yaptık. Yenilme serisi. 7 kez yenilerek dünya rekoru kırdık. Ya arkadaşlar ne seçeceğim?
Arkadaşlar ben burada bu turu da kaybedersem buradan yürüyüp gidiyorum.
Vallahi arkadaşlar çok iyi olur. Emre giderse ben videoya tek devam ederim. Bu kafasızdan kurtulurum.
Abi bir şey mi dedin?
Yok ya bir şey demedim. Öyle bir like sayımızı falan söylüyordum. Ha arkadaşlar bir daha tekrar edeyim. Bu videoda abone olup like atarsanız bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama like hedefimiz 5 like arkadaşlar. 10 like'tı 5 like'a düşürdüm. Çünkü videolarımıza like gelmiyor. Niye? Niye like gelmiyor? Acep niye like gelmiyor? Bir 10 like yapamadık ya bizi. Arkadaşlar abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Yorumlara da isterseniz bir oyunun hilesini veya oynamamı istediğiniz bir oyun varsa onu da yazabilirsiniz. Onları oynamaya çalışırım. Hadi Emre lütfen. Please, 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 please.
Böyle oynayamam.
Arkadaşlar.
Oynayamam böyle.
Arkadaşlar bu videodan sonra GG izleyeyim ben.
Adam beni öldürdü lan. 2 saniye. Dın dın oldum. Bın bın gın gın dın dın bın bın. Bala bın. Para pa para pa para pa para para pa para para. Para pa para para pa para para pa. Para pa para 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 para. Para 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 para. Para pa para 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 para. Arkadaşlar. Lütfen please. Sal beni. Sal beni. Sal beni.
Buraya bir zıplayarak gelir misin abi?
Sal beni. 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 Al beni. Al beni. Yerine beni sal beni. Orada kal Emre bir. Hadi bakalım Emre bir. Ne güzel şarkı uydurdum. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi bakalım. Hadi hadi. Adamdan kurtulalım diye. Hadi hadi kaçtık kaçtık. Adamdan kurtulduk. Kaçtık kaçtık. Adamdan kurtulduk. Kaçtık kaçtık. Adamdan kurtulduk. Adamlar bizi yeniyor. Bizi yeniyor. Bizi yeniyor. İşimiz bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Acaba ne yapmalıyız? Bilmiyor, bilmiyor. Emre ne diyorsun? Hiçbir şey demiyorum. Emre yerine ben konuşuyorum. Ye, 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 ye. Yeni şarkım güzel mi arkadaşlar? 7764 puan almışız lan. Ya şarkım güzeldi. Niye devam ettirmedim ki ya? Şarkı uydurmada bir numarayım arkadaşlar.
Sıfırıncısı. Şaka yaptım.
Arkadaşlar. Bu sabah Emre için bir şarkı uydurmuşum. Beni dövdü.
Çünkü iğrençti.
Mükemmeldi bence.
İğrençti.
Tamam hadi. Başlayalım. Please. Please bak. Please. Arkadaşlar tokat yiyorum.
Hayır, tokat yemiyorsun. Ayak tokat yiyorsun.
<laughs> Arkadaşlar tamam Emre. Lütfen bak. Son bir turumuz kaldı. Lütfen bunu da kazanalım.
6 turumuz kaldı.
<laughs> Devamı gelecek arkadaşlar bu videonun ama 5 like gelirse. Öyle arkadaşlar. Önceki videoda söylemeyi unuttum. 5 like gelirse bu videonun devamı geliyor. Ama 5 like gelirse.
Yiyeceğim bu telefonu.
Yoksa bilmem.
Arkadaşlar 100.000 like olunca bu telefonu yiyeceğim.
Arkadaşlar 5 like. 5 like'a da gerek yok. Ben direkt atayım. Siz izleyin. Abone olun yeter.
Bir 10 abone olmak istiyoruz şu an. Hedefimiz 10 abone arkadaşlar. 10 abone olsak arkadaşlar Emre kafayı yedi. Vallahi yedi, kafayı yedi. Abo! Oh, lan. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Hem şu an Emre'nin yanımda olduğu için hem de şu an adam beni öldürdüğü için.
Yılan be.
Şimdi abi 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 hayır abi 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 abi.
Abi abi abi. Abi havada kaldın.
Ya arkadaşlar ya. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Aşırı sinirliyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.